Öğretmenlerim merhabalar. Pikler yaklaşımından devam ediyoruz. Alternatif yaklaşımlar son derste birlikteyiz. Pikler yaklaşımı ve piramit modelini konuşup dersimizi tamamlayacağız. Alternatif yaklaşımlar ve yaklaşımlar dersini de tamamen halletmiş, hatmetmiş olacağız. Gel bakalım. Pikler yaklaşımı dediğimiz zaman. Pikler yaklaşımı soru getirme ihtimali var, yüksek diyemem, var. Ama yani gelir mi zannetmiyorum. Ha bu gelmeyecek anlamına gelmiyor ya da dikkatli dinlemeyin anlamına gelmiyor. Şahsi yorumum. Yine de siz dikkatli dinleyiniz. Pikler yaklaşımı. Bu yaklaşım aslında bir yaklaşım değil, bir vakıf. Bebeklere saygı ve bakım görecekleri bir bakım, vakıf. Ana felsefe ne? Bebek. Bebeklere ne veriyor? Saygı ve bakım hizmeti sunan bir vakıf. Sadece bebeklere yönelik. Yani sıfır, iki buçuk, üç yaş. Sadece sıfır üç yaşa yönelik bir vakıftır. Kimsesiz kalan bebeklere, burada anahtar ifademiz bu. Kimsesiz, yetimhanelerde büyüyen bebeklere bakım verecekleri, şefkatle yaklaşacakları ve saygı göstererek, özellikle şefkatle yaklaşacakları bir vakıftır değerli öğretmenleri. Saygıyı ve bakımı nasıl veriyor? Şefkat ile veriyor değerli öğretmenim. Bebekler için özgür hareket alanı, bakım ve serbest oyun ortamlarını savunuyorlar. Bebekler, kimsesiz, yetimhanede büyüyen bebekler serbest oyun ortamlarında şefkatle yaklaşılarak bakım görecekleri ve saygıyla karşılaşacakları bir kurum, bir vakıf yaklaşım diyebiliriz Pikler yaklaşımına. Devam edelim. Piklerde bilmeniz gerekenler bu kadar. Sadece bebeklere yönelik şefkat ve bakımı unutmayın. Kimsesiz çocuklara olduğunu da unutmayınız. Gelelim piramit modeline. Soru potansiyeli bunun yüksek. O yüzden beni dikkatli dinle. Nerede kuruldu? Kim kurdu? Piramit modeli Hollanda'da kuruldu. Hmm. Bak Hollanda'da. Kim kurdu? Van Kuijk öncülüğünde kuruldu. Kuruluş amacı, iki tane amacı var. Birinci amaç gelişimsel gerilikleri ortadan kaldırmak. Tıpkı Portage'de olduğu gibi değil mi? Gelişimsel gerilikleri ortadan kaldırmak. Gelişimsel geriliği bulunan bireylere normal gelişim gösteren, normal gelişim seyri izleyen bireylere yetiştirmek amaçlanır. Piramit modelinin kuruluş amacı bu ve piramit modeli yoğun göç, Hollanda o zamanlar yoğun göç alan bir bölge. Yoğun göç sebebiyle verimli, etkili eğitim amacı ile kurulmuştur. Göç arttıkça, Hollanda'ya alınan göç arttıkça gelişimsel geriliklerin takibi zorlaştı. Verilen eğitimin verimi ve etkisi düştü. Bundan dolayı ortaya çıkmıştır. Metot geliştirilirken, yani piramit modeli geliştirilirken dört tane bir kuramdan faydalanıyor. Dört kuram. Birinci kuram dinamik sistemler kuramı. İkinci kuram mesafe kuramı. İsim olarak bilmenizde fayda var. Tam soru, tam soru potansiyeli yani. Üçüncü kuram Bowlby'nin bağlanma kuramı. Dördüncü kuram Gardner'ın çoklu zeka kuramı. Hatta yazalım. Bağlanma kuramı Bowlby'nin çoklu zeka, zeka kuramı Gardner'ın. Dinamik sistemler teorisi ise Piaget, Vygotsky gibi bilişsel gelişimcileri içine kapsayan sistem kuramlardan bir tanesi. Dinamik sistemler, mesafe, bağlanma, çoklu zeka. Bunları unutmuyorsunuz. Bu piramit modelinin dört tane boyutu var. Bak bu da soru potansiyeli. Çocuğun inisiyatifi boyutu, öğretmenin inisiyatifi boyutu, psikolojik yakınlık ve psikolojik uzaklık boyutu vardır. <clears throat> Çocuğun inisiyatifi dediğimiz zaman buraya aktif girişken çocuk diye not ettim. Öğretmenin inisiyatifi yine aynı. Aktif girişken öğretmen. Psikolojik yakınlık öğretmen ve çocuk arasındaki yakınlık ilişkiyi ifade ederken psikolojik uzaklık kişinin kazandığı derinliği ifade etmektedir. Gelin bunları bir irdeleyelim. Çocuğun inisiyatifi dediği zaman çocuk, çocuk öğrenme süreçlerinde aktif, etkin rol alır. Çocuk öğrenme isteği ve hazır bulunuşluğuyla doludur. Bunlar birleştiği zaman girişken çocuk meydana gelir. Öğretmenin inisiyatifi dediğimiz zaman öğretmen Öğrenme süreçlerinde aktiftir, rehberdir, yol göstericidir. Öğretmen öğretme isteği ve hazır bulunuşluğuna sahiptir. Öğretmenin inisiyatifi de bu anlama gelir. Psikolojik yakınlık, öğretmen ve çocuğun arasındaki yakınlık ilişkiyi ifade eder. İşte bu kuramımızın, yaklaşımımızın etkilendiği mesafe kuramının ifadesidir. Pardon, pardon, pardon. Karıştı, karıştı. Bağlanma kuramının ifadesidir. Öğretmen ve çocuk arasındaki yakınlık ilişkiyi, yani güvenli bağlanma ilişkisini ifade eder. Öğretmen çocuk arasında ne kadar sağlıklı, ne kadar güvenli bir bağlanma, bir ilişki varsa öğretimin niteliği o derece artar. Gelişim geriliği o kadar sağlıklı bir şekilde ortadan kalkar. Psikolojik uzaklık bunun tam zıttıymış gibi düşünme. Hani güvensiz bağlanma gibi düşünmeyeceksin. Kişinin kazandığı derinlik. İşte bu mesafe kuramıdır. Bireyin öğrenme sürecinde başladığı noktadan ilerlediği noktaya kadar bu arasındaki mesafeyi ifade eder mesafe kuramı. Şöyle düşünün. Siz okul öncesi eğitime giriş birinci videoyu izlerken bulunduğunuz bir konumu düşünün. Yaklaşımların son videosundasınız. Geldiğiniz yeri düşünün. Buraya başlarkenki bilgi düzeyinizle buraya geldiğinizde bilgi düzeyiniz farklı ya. Bu sizin kazanmış olduğunuz derinlik. Bu sizin kazanmış olduğunuz, kat etmiş olduğunuz mesafe. Mesafe kuramı bunun karşılığıdır. Piramit modeli, modelinde eğitim programlarımız var. dört adet. Ebeveyn, oyun, tutor ve projeler. Ebeveyn programı dediğimiz zaman anne ve babaları piramit modeli her gün bak önemli. Her gün en az otuz dakika eğitime dahil eder. Her gün en az otuz dakika. Haftanın altı günü eğitim. Her gün otuz dakika aile eğitimi. Yani haftada ne kadar yapıyor? yüz seksen dakika. <laughs> Bir buçuk saat. Ne bir buçuk saati? üç saat eğitim öğretmenlerim. <laughs> Matematiğim durdu. üç saat eğitim öğretmenlerim. Ebeveynler altı günlük bir eğitim olduğunu düşünün haftalık. Ha, her gün otuz dakika, haftada üç saat eğitime dahil ediliyor öğretmenlerim. Oyun programı bildiğiniz gibi oyunu temel alan eğitim, yani oyun yoluyla Eğitim öğretim anlamına gelmektedir. Tutor, tutor kavramı arkadaşlar, tutor kavramı Piaget'in kavramıdır. Baktığınız zaman dinamik sistemler teorisinin etkisi burada mesela. Piaget'in kavramıdır. Projede çıkan, proje çalışmaları var, konuşacağız. Çıkabilecek problemleri önlemek için akran öğretimini baz alır. Şimdi biz akran öğretimi, akran yardımlaşması dediğimiz zaman aklımıza ne geliyordu? Vygotsky geliyordu değil mi? Vygotsky'nin neye geliyordu? Yakınsak gelişim alanı ya da yapı iskelesi geliyordu. Akran öğretimi dediğimiz zaman. Hatırla. Akran yani yapı iskelesini dediği zaman illa bir yetişkin olacak diye düşünüyorsunuz ya ama hayır. Akran da olabilir bu. Yapı iskelesi ve yakınsakta. Bunu unutmayın. Vygotsky'nin yakınsak gelişim alanı ve yapı iskelesi aklımıza geliyordu değil mi? Peki Vygotsky ile aynı bu düşüncelerde birebir olan bir eleman var. Bu eleman Piaget. Piaget yakınsak gelişim alanı ve yapı iskelesi demiyor da tutor öğrenme diyor. Temel felsefe ikisinde de aynı. Bir akran ya da bir yetişkin yoluyla yapabileceğinden daha üstünü yapmak yahut zorlanılan konunun e, kolaylıkla halledilmesi, başlangıçta çok destek, giderek azalan destek sunmak gibi Vygotsky ve Piaget'in düşünceleri benzer, ifade tarzları farklıdır öğretmenlerin. Buradaki tutor da aynı Vygotsky'de olduğu gibi Piaget'in kavramıdır. Proje çalışması esnasında çıkan ya da çıkabilecek problemleri önlemek için yahut çıktıysa problem bunu gidermek için akran öğretiminden yararlanmaktır öğretmenlerim. Projeleri var. Proje çalışmalarının ne olduğunu yaklaşım program yöntem dersinden biliyorsunuz. Kısa ve uzun vadeli projelerimiz var. Kısa vadeli projelerin aşamaları var. Gelin konuşalım bu aşamaları. İlk aşama şöyle yapalım. Şuraya kısa vadeli diyeyim, diyeyim. Kısa vadeli. İlk aşama oryantasyon, aidiyet kazanma. Bak. Aklında şöyle kalsın. Bu geri alalım. Projeye uyum sağlama. Birinci aşama, oryantasyon aşaması. Projeye uyum sağlama. Proje arkadaşlarıyla uyum sağlama. Proje çalışmasını kişiselleştirme, risk alma, sorumluluk alma ve projeye başlama aşamasıdır. İkinci aşama demonstrasyon. Yöntem teknikten biliyorsun. Diğer adı neydi? Gösteriydi değil mi? Öğretmen projeyi tanıtır. Öğretmen gösteri yolu ile ve anlatım yolu ile proje tanıtımını yapar.
Üçüncü aşama genişletme aşaması. Bilginin karışık problemle, problemlerle karşı karşıya getirilmesi. Bir tane şöyle yapayım. Bir tane proje bilgimiz var bizim, tamam mı? Proje bilgisi. Buna proje konusu da diyebilirsin. Proje bilgisi, proje konusu. Bilginin karışık problemlerle karşı karşıya getirilmesi. Proje bilgimiz veya konumuz öğrencinin gözünde karışık problemlerle sunulur ve öğrenci bununla karşı karşıya kalır. Karışık yöntemlerle sunulur ve öğrenci bununla karşı karşıya kalır. Bu sunulduktan sonra derinleştirme aşamasına geçilir. İşte burada da psikolojik uzaklık kazanılır. Neydi psikolojik uzaklık? Kişinin kazandığı derinlik. Başlangıç noktasıyla geldiği nokta arasındaki mesafeydi, değil mi? Tam olarak aynısı. Mesafe kuramı başlar. Kısa vadeli projelerimiz piramit modelinde bu şekildedir. Aşamaları da bunlardır. Bu kadar bilmeniz yeterlidir. Uzun vadeli projelerde de bak iki ve dört yaş ne projesi olsun? Bak bitkiler projesi olsun, tamam mı? dört beş yaşta yine uzun vadeli proje, yine konumuz bitkiler. beş altı yaşta yine konumuz, proje konumuz, uzun vadeli proje konumuz yine bitkiler. Gittikçe derinleşerek aynı konunun ele alınması. Aklına ne geliyor? Aynen öyle, sarmallık geliyor. Bir nevi sarmallık, sarmallığa benzer. iki dört yaşta da bitkilerin ele alınması, dört beşte de bitkilerin alınması, beş altıda da bitkilerin ele alınması. iki ve dört yaşta A noktasında olan bir kişi beş altı yaşa geldiğinde B noktasına ilerlemiştir. İşte biz bu aradaki şeye de mesafe kuramı teorisi adını veriyorduk. Psikolojik uzaklık adını veriyorduk. Kişinin kazandığı derinlik ismini veriyorduk. Ve piramit modelinde son olarak şunu bilmenizde fayda var. Yeni başlayan proje, piramit modeline yeni giriş yapan çocuklara, bireylere hoş geldin çalışması adı verilen bir çalışma yaptırılıyor. Çalışmanın detayını bilmene gerek yok. Adı hoş geldin çalışması ya da hoş geldin programı diyebilirsin öğretmenleri. Evet, yaklaşımlar ve alternatif yaklaşımlar dersini tamamlamış bulunmaktayız. Artık rahatlıkla sorularınızı çözebileceksiniz. Sorulardan da iyice pekiştirmeye devam edeceksiniz. Ama lütfen yılın sonuna kadar, sınavdan bir saat önceye kadar tekrar etmeyi bırakmayın. Ö A B T sürekli tekrar isteyen, soru hakimiyetinden çok konu hakimiyeti isteyen bir derstir.
Ne kadar çok tekrar edersen o kadar çok ustalaşacaksındır. Lütfen tekrarlarınızı bırakmayın. Bu derste güzelce tekrar ettikten sonra en azından soruların yüzde doksanını yapabildikten sonra ve aklınızda düşündüğünüz zaman merak dolabı hangi yaklaşımdaydı? Buna orman okulu cevabını verebildikten sonra drama dersine geçmenizi istiyorum. Ben Birkan Işık, drama dersinde birlikte olacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.